Türkiye genelinde yerel seçimlere altı aydan az bir süre kaldı. Siyasi partilerden çıkan aday adaylarında Adıyaman'dan sonra Kahta'ya gözler çevrildi. Kahta Belediye Başkanlığı için aday gösterilen isimler arasında Kahta'da yaptığı çalışmalar ve parti için yaptığı çalışmalarla ön plana çıkan Osman Çetinkaya'nın adı Kahta Belediye Başkanlığı için geçiyor. on dört Mayıs iki bin yirmi üç ve yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Kahta'da yaptığı çalışmalarla davasına büyük destek veren ve çalışmaların verimini alarak Kahta'da aldığı yüksek oyla Türkiye'de rekor oy alan on ilçe arasına girdi. İlçeye gerek partisi gerekse de gelişimi açısından büyük yatırımlar yapan Kahta AK Parti İlçe Başkanı Osman Çetinkaya, ilçede başkan olmadan önce de yapılan her çalışmada verdiği destekle öne çıktı. İlçede partiler üstü bir çalışma yapan Başkan Çetinkaya, ilçenin gelişimi adına yapılan sosyal ve kültürel etkinliklerin neredeyse tamamında yer aldı. İlçenin ticari anlamda gelişiminde de önemli adımlar attı. İlçenin sert siyasi iklimine rağmen yaptığı çalışmalar toplumun her kesimi tarafından takdirle karşılanırken, AK Parti'nin yerel seçimlerde aday adayları arasında sivrilirken partisinin de işini kolaylaştıracak. Başkan Çetinkaya, ilçenin eksikliklerini ve yapılması gerekenleri görev süresince yerinde gördüğü de düşünülürse, partinin ilçede en güçlü adayları arasında yer alıyor. Kahta AK Parti İlçe Başkanlığı'na geldiği günden bu yana birlik ve beraberlik çerçevesinde çalışmalarını sürdürerek vatandaşların sevgisini kazanan Osman Çetinkaya'yı vatandaşlar otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde AK Parti Kahta Belediye Başkanı adayı olarak görmek istiyor. Seçimdeki başarısı ve çalışmalarından dolayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakan Yardımcısı Ahmet Aydın ve milletvekilleri Osman Çetinkaya'nın adaylığına sıcak bakacağı bekleniyor. Kahta'yı geliştireceği konusunda Osman Çetinkaya'ya güvenen ve inanan Kahta halkı Kahta'yı sahiplenmelerini ve Osman Çetinkaya'yı aday göstermelerini istiyor. Osman Çetinkaya, Kahta'da çalışmalarına aralıksız sürdürerek ve esnafa ziyaret ederek sevgisini kazanmaya devam ediyor.